Herkese merhaba, Erenlehersey kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine size pıspratik, çok sağlıklı, lezzetli bir tarif yapacağım. Gördüğünüz üzere şeftalili semizotu salatası yapacağım. Ee, semizotun bir bağı vardı. Saplarından bir güzel ayırdım, yıkadım. Onu şimdi bir kenara alıyorum. iki adet şeftalim var. Diğer malzemeleri de zaten e, ilerleyen dakikalarda göreceksiniz. Semizotumu kabıma alayım. <laughs> Öncelikle şöyle daha önce bunu neden yapmadım bilmiyorum. Bu transfer işlemi için diyorum. Hemen şeftalilerimi doğramayla başlıyorum. Çok küçük olmamak kaydıyla şöyle biraz irice olacak şeftalilerim. Onları bir güzel doğrayıp doğrayamayıp <laughs> semizlerimin içerisine ekliyorum. Daha zor, <laughs> daha sonra zeytinyağı, nar ekşisi, biraz limon ve en son peynir ekleyeceğim. Benim süzme peynirim var. Süzme peynir ekleyeceğim. Karıştırma sonrasında ezilmesinler diye. Ama siz isterseniz beyaz peynir ya da ezine peynir çok yakışır. Onlardan da ekleyebilirsiniz. Şu şeftalinin çekirdeği beni her zaman gerer. Çıkarttım. Aferin Eren. Hemen şeftalilerimi doğrayıp geliyorum. Bütün şeftalimi doğradım. Üzerine çok az zeytinyağı gezdiriyorum. Tuz serpiyorum. Ve karıştırıyorum. Ha, pardon, çok pardon. üç dört damla da şöyle limon suyu gezdirdim. Şeftalimle semizotlarımı bir güzel karıştırıyorum. Yine yaz akşamları için, öğlen için bir şey yemek istemediğiniz zamanlarda çok lezzetli ve sağlıklı bir tarif. Bence muhakkak denemelisiniz. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basınız. Benim dolabımda nanelerim de vardı, taze nane. Şöyle üzerine ekliyorum. Ve son olarak az önce de bahsettiğim üzere süzme peynirlerim vardı. Onları ekliyorum. Süzme peynirlerimi şöyle gelişigüzel salatamın üzerine ekliyorum. Düş. Gördüğünüz üzere muhteşem, sağlıklı, lezzetli bir tarif oldu. Siz de denemek isterseniz semizotu ve şeftali alın. <laughs> Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda ve tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.